Daha önce eşinin kıskançlığı sebebiyle danışmanlık yapmış olduğum beyefendi bu defada başındaki sersemlik ve uyuşma, sızı haliyle alakalı aradı. Yaptığımız çalışmada kendisinin benim kitabımı okuyarak yapmış olduğu bir kısım sadaka sözleri vardı. Fakat bunları hala yerine getirmemişti uzun zamandan beri. Ben şunu görüyorum. ALLAH'A verilmiş olan adak sözlerinden sonra eğer vazifeler yerine getirilmezse ya da sadaka sözlerinden sonra vazifeler yerine getirilmezse kişilerin problem yaşadığına şahit oluyorum. Bir defa bu sadakalar aynen yerine gelmeli, adaklar yerine gelmeli. Bunun haricinde bir de işte eş dostun bize vermiş olduğu cüzler oluyor ya da arkadaşlarla paylaşmış olduğumuz evradı ezkarları oluyor mesela. Bunlar yerine gelmediği zaman da insanların problem yaşadığına şahit oluyorum. Ne yapılabilir? Mesela hatırlamıyoruz hangi cüzleri söz verdiğimizi. O zaman bir hatimimizi baştan sona bu niyetle okuyup bitirebiliriz. Ya da hangi bölümleri alıp da okumadığımızı hatırlamıyoruz bir kısım dua mecmualarından. O dua mecmuasını birkaç defa Allah'ım işte geçmişte alıp da yerine getirmediğim, okumadığım işte bölümlerin yerine geçmesini niyetiyle diyerekten tamamlayabiliriz. Ben bu şekilde yapıldığı zaman problemlerin çözülebildiğine şahit oldum.